on yedi dünyevi paylarından memnun olan insanlardan söz ederek bitiyor. Varsın karınları vereceğin cezalara doysun, çocukları da yiyip doysun, artanı torunlarına kalsın ama ben doğruluk sayesinde yüzünü göreceğim senin, uyanınca suretini görmeye doyacağım. Rabbin yüzünü en az üç yerde okuyoruz ve aralarında bir karşılaştırma yapmak istiyorum. İlk kez Yaratılış üçe yedi ve sekizde Adem'in Rab Tanrı'nın yüzünden bahçedeki ağaçlar arasında saklandığı zamandır. İkinci sefer Tanrı'nın sözcüsü Musa'nın Rab'be ondan bir isteği olduğunu söylediği zamandır. Cevaplanması zor ve çok kıymetli bir rica. Ama buna sahip olmayı gerçekten çok istiyorum.
Neydi o?
Onun yüceliğini görmek istedi. Tanrı ona bunun sadece zor olmadığını, aynı zamanda imkansız olduğunu da söyledi. Çünkü eğer biri Tanrı'nın yüceliğini görürse buna dayanamadığı için ölecekti. Bir lambanın içinden yüksek voltaj geçerse patlar ama Tanrı'ya şükürler olsun zamanında olunca Mesih bize geldi.